Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün yine yeni bir içerikle sizinleyim. Bugün pasaportlar hakkında konuşacağız. Şu an elimde 3 tane pasaport var. Üçü de benim. Şunun süresi dolmuş. Şunun süresine az kalmış. Bu da yeni pasaportumdu. Şimdi bunlar neden bu kadar aldım? Neden 3 tane pasaportum var? Aynı anda kaç tane pasaport kullanabiliyorum? Bunların hepsini size açıklayacağım ama öncesinde nedir bu öğrenci pasaportu? Bu elimde gördüğünüz ilk pasaport benim öğrenci pasaportumdu. Bu da normal bordo pasaport. Evet, ikisi aynı pasaport. Hatta bu da normal bordo pasaport ama şu öğrenci pasaportu. Peki bu öğrenci pasaportu, bu normal bordo pasaportu arasındaki fark ne? Şimdi sizinle bunu konuşalım. Çünkü çok böyle yanlış bilgi dönüyor. Hatta bizim Erasmus WhatsApp gruplarında ya da Instagram üzerinden bana gelen mesajlarda ya da YouTube'da gelen yorumlarda şeyi soruyor arkadaşlar. Hocam işte öğrenci pasaportu alacağım. Ne yapmam gerekiyor? Öğrenci pasaportuyla Avrupa'ya ücretsiz ya da vizesiz gidebilir miyim gibisinden çoğu defa sorular geliyor. Bugün size bunu anlatayım dedim. Bu öğrenci pasaportunun bu normal pasaporttaki pasaport ile tek fark bu öğrenci pasaportunun bu normal bordoyla tek farkı öğrenci pasaportunda sadece defter parası ödüyorsun. Ben 180 ödemiştim 2-3 sene önce ama şu an 280-300 lira herhalde o civarlardaydı. Bakmadım ona. Yani defter parası ödüyorsun, harç parası ödemiyorsun öğrenci pasaportuyla. Peki öğrenci pasaportunu nasıl alabilirim? Öğrenci pasaportunu ilk önce öğrenci olman gerekiyor. 18 yaşın altında öğrenciysen bunu yine öğrenci pasaportuna başvuru yapabiliyorsun ama bu şekilde başvuru yaptığınızda sadece size 5 yıllık pasaport hakkı tanınır. 5 yılın sonunda tekrar halen 25 yaşına gelmediyseniz pasaportunuzu tekrar öğrenci pasaportu alabilirsiniz. Onun da birkaç nedeni vardı 18 yaş altı çocuklar için. Peki 18 yaşından 18 yaş ve üstüysem bu pasaportu nasıl alabilirim? Öncelikle öğrenci olmanız gerekiyor. Hani bunda öğrenci şartı var. Açık öğretim okuyan öğrenciler de bundan faydalanabilir. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da farklı bir ülkede okuyan kişiler de bundan faydalanabilir. Lisans, ön lisans, lise öğrenciler de bundan faydalanabilir. Yeter ki öğrenci olsun.
Bu öğrenci pasaportunu 25 yaşına kadar kullanabiliyorsunuz. Mesela ben 2019'da başvuru yapmıştım pasaporta. O zaman 21-22 yaşındaydım herhalde. Şu an 25 yaşındayım. İşte 3 yıl falan kullanabildim bunu. Yani 21 yaşında alsanız da 25 yaşına kadar, 18 yaşında alsanız da 25 yaşına kadar bordo pasaportu kullanabilirsiniz. Peki 25 yaşına geldim, pasaportun süresi doldu, ne yapmam gerekiyor? Hop, benim yaptığım gibi bu kenarda durur. Yani bunu gidip nüfus müdürlüğünde işte pasaport başvurusu yaparken bunu da götürüyorsun. Bunu imha ediyorlar. Şu kenarından ve arkasından da yırtıp imha edip o şekilde istersen geri sana veriyorlar. Ben geri aldım. İçinde iki tane vizem var. Polonya, iki defa Polonya Erasmus'a gitmiştim. Bundan da bahsedeceğim. Bu da daha sonra benim aldığım, içinde Romanya vizesinin bulunduğu pasaportumdu. Bir yıllık almıştım. Cebimdeki son parayı pasaporta basmıştım. Ondan bir yıllık almıştım. Keşke 10 yıllık alsaydım. Her neyse. Bunda sadece defter parası ödemiştim. Bunda hem harç parası hem defter parası ödedim. Çünkü 25 yaşını geçtiğim için ve normal birisi olduğum için bordo pasaport alırken sadece harç parası değil, sadece defter değil, harç parasını da aynı anda ödemiş oldum. Bunu iptal ettik zaten. Daha sonra bunu çıkardım, bu pasaportumu. Neden bu pasaportun süresi devam ederken bunu da çıkardım? Çünkü şöyle, şunu da ekleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları aynı anda iki pasaport kullanabilir. Hatta şöyle bir durum var. Azerbaycan'a girip de pasaportunda mühür olan kişiler Ermenistan'a giremiyor. Ermenistan'a girip de pasaportunda mühür olan kişiler Azerbaycan'a giremiyor. Gezgin arkadaşlar, ben kendim de gezginim. Diğer gezgin arkadaşlar da bunu yapıyor. İşte Azerbaycan'a girerken bu pasaportu, Ermenistan'a girerken bu pasaportu kullanıyor. Hani mühür olduğu görünmüyor. Herhalde sistemden de görünmüyor. Böyle bir avantajı var. Bunu da Almanya için çıkarmıştım. Almanya'da bir projeye davet edilmiştim. Türkiye'den seçilen birkaç kişiden biriydim. Hatta 3-4 kişi seçilmişti. Birisi de bendim. Fakat eğer Instagram'da beni takip ediyorsanız ya da orada öne çıkanlara bakarsanız maalesef Almanya'dan red yemiştim. Hatta videosunu da eklemiştim, Almanya red videosunu, ama maalesef kaldırıldı o. Bu şekilde öğrenci pasaportunun farkını size anlattım. Dediğim gibi 3 tane pasaport var. Neden 3 tane pasaport var? İşte bu ilk pasaportumdu. 25 yaşına kadar kullandım öğrenci pasaportu dediğimiz. Bunda 2 tane Polonya vizesi var. Yani süresi geçmiş. 2 defa Polonya'da Erasmus yaptım. Daha sonra Romanya'ya gittim. 3 aylık ESC projesine. Vizesi bunun içinde, süresi bitti.
<laughs> En sonunda işte Almanya'ya daha önce gitmiştim. Bunu da Almanya için çıkarmıştım pasaportu ama olmadı maalesef. Şansımızı artık farklı yerlerde deneyeceğiz. Hemen size biraz kendimden bahsedeyim. Madem konu pasaport gezi üzerine açıldı. Ben şu ana dek 15 ülke 129 şehir gezdim. Kendimce işte Erasmus Plus projelerini değerlendirmeye çalışıyorum. Dediğim gibi iki defa Erasmus öğrenim hareketliliğine, bir defa da Erasmus ESC Avrupa Gönüllülük Hizmetlerine katılmıştım. Onun dışında otostopla Türkiye'yi gezdim. Belki televizyonda karşınıza çıkmış olabilirim ya da bir gazetelerde. Hatta size gazetelerdeki haberimi hemen göstereyim. Bu Gençlik Spor Bakanlığı bünyesinde olan Tefani dergisi. Hatta bunu temin edebilirsiniz. Burada nerede hemen hemen açıyorum size. Açtım, heyecandan geri kapattım. Sayfa 28, 29, 30, 31'i bana ayırmışlar. Burada Belçika ve Hollanda seyahatinden bahsetmiştim. Burası işte Amsterdam Dom Meydanı. Burası yine Amsterdam mı? Amsterdam olması lazım burası da. Burası da Belçika. Bir de diğer sayfaya, bir de bu sayfada vardı devamı olarak. Burada Belçika ve Hollanda seyahatimi, maceramı anlatmıştım, başımdan geçen olayları. Bu tüm Türkiye'de yayılan, aynı gün içinde Kıbrıs dahil tüm Türkiye'de yayınlanan gazeteydi. Hürriyet gazetesi mi? Evet, Hürriyet gazetesi. Burada işte yazmışlar. 5000 lirayla devri alem 14 ülke 120 şehir gezdi diye. Tabi bundan sonra Irak'a gitmiştim Kurban Bayramı'nda. Kuzey Irak dedim, bölgesel Kürt yönetiminde. Bu Hürriyet gazetesiydi. Bu Akşam gazetesiydi. Yine şurada işte 5000 TL ile 14 ülke gezdi diye. Şimdi 5000 TL ile nasıl yaptım onu da anlatacağım. Bu Hürriyet gazetesi. Bu da Hürriyet. O Akşam gazetesi. Başka birkaç tane daha gazete vardı, onları bulamadım. Şu Cumhuriyet gazetesi. Bu da Türkiye'nin en güçlü gazetelerinden bir tanesi. Şurada otostopla dünyayı gezdi diye haber yapmışlar sağ olsunlar. Onun dışında TRT Haber, CNN Türk Yerel, uluslararası medya birçok kanalda halen yine yayınlanacak çok yakın bir zamanda. Konuk olup orada nasıl yaptığımı, neler yaptığımı anlatmaya çalıştım. Siz arkadaşlara bu şekilde yardımcı olmaya, yol göstermeye çalıştım.
Şimdi nasıl 5000 TL'ye gezdim? Ben dediğim gibi iki defa Erasmus yaptım. Bir defa da iki defa Erasmus öğrenim hareketleri, bir defa da esc projesine katılmıştım. Buraya giderken Erasmus'tayken zaten bana aylık hibe veriliyordu. Esc projesine giderken de tüm masraflarım karşılanıp ekstra bana aylık cep harçlığı veriliyordu. Bu şekilde benim cebimden hiç para çıkmıyordu ve bu cebimden para çıkmadığı halde geziyordum. Bu şekilde. O çıkan 5000 lira ise Türkiye'de otostop yaparken işte toplam cebimden çıkan para. Hani tam 5000 lira falan değil. Ortalaması 5000 lira. 4500 olur, 6500 olur ama biz onu yuvarladık 5000'e diye. Onun dışında Türkiye'yi otostopla gezdim. Dediğim gibi sosyal medya hesaplarımdan bakarsanız ben aşağıda linki bırakırım orada. Haberlerde hatta 19 Mayıs'ta Ekotürk TV'nin yayın konuğu olmuştum. Örnek genç olarak sağ olsunlar davet etmişlerdi. Çok güzel bir yayın olmuştu, 13-14 dakikalık. Oraya da bakabilirsiniz. Erasmus yapmıştım dediğim gibi. Bir de Türkiye'yi otostopla gezdim büyük bir kısmını. Şu an işte 15 ülke 129 şehir oldu. İnşallah bundan sonra devamı gelir diye düşünüyorum. Başka aynı zamanda Erasmus danışmanlığı yapıyorum. Erasmus'un esc projelerine başvuru danışmanlığı yapıyorum. Şu anda Green Card başladı. Green Card başvuruları isteyen kişilere başvuru danışmanlığı veriyorum. Tabii Green Card'da yine kendiniz de başvuru yapabilirsiniz. ESC olduğu gibi ama bazı arkadaşlar yapamıyor. O konuda destek istiyorlar. Biz de onların başvurularını yapıyoruz. Ve Erasmus hakkında merak ettiğiniz sorularınız olursa mutlaka bana sosyal medya üzerinden ya da buradan ulaşıp sorularınızı sorun. Elimden geldiğince size de yardımcı olmaya çalışırım. Bugün bu şekilde sizinle bir içerik paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İsterseniz kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Videoyu da beğenebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.